Çok sert Camille oynayacağım maç.
Ya sen Kemal'ın
Tanrı rakiplerimize merhamet etsin.
Oğlum sen Kemal'ın K'sini Kemal'ın sen K'sini biliyorsun, ben namussuzum amına.
Hatta bir de şarkı açayım arkaya dur. Spotify. Abi bak Camille ile istediğin çarla vs gelebilirsin karşıma.
Tamam.
Gözüm kapalı seni yenerim öyle diyeyim sana.
Tamam.
Mid mi oynayacak sence?
Animeci Talon muydu? Aynen kanka, animeci Talon.
Ne bileyim hiç dikkat etmedim ya. Ben var ve Jungle sanıyordum. Defterim de var. Doğru. Hiç sıkıntı yok kanka ya. Var bir kim amına koyayım.
Kanka alamazsın.
Solo Leveling büyüktür.
Ne büyüktür Uğur?
Solo Leveling büyüktür yazdı.
Büyüktür.
Fatih. Büyüktür. Büyüktür mü yoksa hani bir şeyden mi büyüktür?
Anime izleyen küçüktür ama Solo Leveling'in.
Nemus bir daha söyle.
Onun animesini izleyen küçüktür ama.
Neden? Mangası.
Onun kitabını oku, kitabını okuyacağım.
Kanka sen izledin mi Solo Leveling'i? Mangasını okumuş zaten. Anime izlemeyi bırakmış.
Hı,
Gerek yok abi.
Ben de izlemiyorum kanka, emin ol ya. Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben işte sadece yani şu ara şey izledim işte Blue Lock'u bitirdim yani anime olarak. Şu anda işte Blue Lock'un 241. bölümündeyim. Ya ben şeyi çok başlamak istiyorum.
Bunlar kalitesiz.
Sen biliyor musun bilmiyorum da. Neydi o? Sokumoto muydu? Sakamoto muydu? Var ya bir tane yani dövüş gibi böyle.
Sakamoto değil ismini de bilmiyor gariban.
Öyle bir şey. Ama oğlum unuttum anasını ne bileyim. Okudun mu onu?
Aynen.
Nasıl, güzel mi?
On numara.
Ben okumak istiyorum.
ne kanka?
Bir tane adam var orada böyle gözlüklü falan. Yaşlı bir böyle tek atıyor herkese.
Sakamoto.
Kanka bir siktir lan ya. Siktir git ya.
Ben söyleyeyim, bu adam bilmiyor ki amınım Kemal'ı.
Sen kahin misin?
Aha güzel.
Oğlum atılıyormuş lan milyona bu.
Öldüm.
Ben öldüm galiba.
<laughs>
Öldün mü?
Ha.
O adam hayret bastı lan.
Dur. Normal. Aa bu da hayal bastı lan.
Adam hala. Oğlum bunlar deli mi amına? <laughs>
Allah için sakin ol kardeşim benim.
Oğlum alt üstü bir faresin lan Musu şu an. Eski ajan olan manga değil mi Musu, öyle mi?
İyi. Ne?
Eski bir ajan olan manga diyor. Doğru mu?
Aynen eski bir dedektif.
Evet oğlum bak ben öyle bir şey hatırlıyordum lan. Herhalde o muydu? Ben onu okudum mu? Ne yaptım ama? Güzele benziyor zaten.
Konusu güzel.
Ben bir gördüm dedim ki okuyacağım dedim ama.
O gelene kadar ben 10 yıl önce bitirdim.
Onun animesi yok değil mi Musti?
Neyin?
O şey işte neden Sakamoto muydu?
Oğlum yeni çıktı animesi. O yüzden herkes konuşuyor.
Ya okey to.
Önceden kimse yani çok kişi bilmezdi yani. Ama çıkması gereken çok manga var da işte çıkarmıyorlar. Birincisi zaten bilgi okuyucunun bakış açısı. O çıksa büyük ihtimalle anime dünyasını sallar.
Ben şey bekliyorum ya. Ben şey bekliyorum ya. Ben Demon Slayer'ın 2005'e çıkacak var ya işte bu yıl. Bu yıl onu bekliyorum.
Dur geldim ben ya.
Kanka şöyle söyleyeyim.
Dur.
Talon'la Kemal yapıyor spor. Ne yapıyor lan? Kalacaksın ama Musti şey yapmasın.
Trolledi de bu.
Aynen tamam.
Kanka öldük gibi.
Kesmedik kanka. Ben 6'ya 4 çektim, haberin olsun.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Ne oldu oğlum?
Kanka denemeyecektik ya, biliyor musun?
Kanka Hecarim olmasa alırdık da bilmiyorduk onu.
Ben keserim şu an bunu ya.
FF oldu oyun kanka. Olmaz böyle.
Oğlum ne ben taşıyacağım maçı.
Kapı çeviriyor kanka. Bu lane de pushluyor ya. Daha benim oyunum. Ben mid'e roam falan atayım dur.
Kanka Vayne'imiz var ya, hiç problem yok.
Of, helal lan Soraka.
Benim almam lazımdı ya.
Sen adamsın ya. Çık git lan artık.
Çıkacağım burayı, sen git.
Yo.
Şimdi de aldım pezevenk. Farmları sal bari.
Yo.
Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Böyle bir dünya yok.
Warwick 8 seviye birader.
Ananı. Bu ne alakalı?
Sercan bokları sallayacağım.
<laughs> Ama erkek yani erkek olarak yapsan
Nasıl yetişti lan?
Sercan bokları sallayacağım.
tutmaz be ya.
O hayret bastı mı bu adam? Bastı herhalde. Kanka öyle sezon 8'de herhalde. Bu ne zaman başladık seninle?
Ben seni başlattım, oyunu bıraktım.
<laughs> Evet harbiden ama işte ne zamandı o? 2016 mıydı?
Hmm.
17 miydi? 16'ydı herhalde.
Bay işte orta Turgut Reis'te okuduğumuz zaman.
Kanka herhalde sezon 8 ve 9 falan olması lazım.
Çetin Oka'da
Vur baktın mı kankam buraya?
Geliyorum. Atla kanka oradan bir şey. Tutuşturu da attı bana. Sapık ama. Ama Hecarim gelmez inşallah. Ya yapma bunu ya.
Her maçı taşın yani, anladın mı?
At etkinliği, aç ultini yapıştır.
Kusura bakmayın.
Hadi Mustafa.
Alana bak abi.
Saatten sonra işin içinden.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
5 kilometre adamın dibine girsen oğlum.
<laughs> Adam evde bir şey diye bağırıyor. Alana bak abi. Yok kanka benim dayımın bir eski PC'si vardı. Yani şöyle söyleyeyim 2005'lik PC yani. 2000'lik bir PC'ydi böyle. Orada oynuyordum ama yani kasa kasa tabii. Ondan sonra işte bir laptop aldım. Laptopta da bir şey 2-3 sene mi oynadım. Ondan sonra işte PC'ye geçtik yani çok şükür. Nasıl çektin lan?
Ölür mü?
Geldim.
Mele bir elim yatkın ya valla. Nedense bilmiyorum da.
Oğlum zor bir karakter değil ki.
Çok iyi karakter ya. Oğlum sen oyna o zaman. Şu gel ekrana.
Benlik karakter değil oğlum.
Ha, benlik var ya yani tam benlik ya. Ha bir dakika adama ben şey gidiyorum. Grompana gidiyorum. Kesebilirim adamı. Abi bu ne hızlı ya. Ya gözünü seveyim ya. Ha bu ne? Devam. Atla kanka. Aynen. Yine ben sizi öldüreyim.
Geldim ben doğru.
Bir de yürüyorlar büyük ihtimalle.
Devam kanka.
Aynen öyle.
Yürümüyormuş, güzel.
Yo bir şey at.
Kanka atamadım işte ya. Amacım direkt gitmekti ya. Kanka main char benim çok var da. İlk işte evet oğlum var.
Allah Allah.
Yani şöyle söyleyeyim kanka. 7 level olanlar Yasuo işte var. 850K falan. Sonra işte Kayn mainledim.
Hmm.
Ondan sonra işte İreli... Oğlum ne hı hı diyorsun aman. Ondan sonra işte İrelia var.
Öldüm galiba.
Ondan sonra geliyor mu oraya?
Ananı sik. Lan nereye geliyor bu adam?
Kanka Yasuo, Kayn, Irelia işte Yone falan yani.
Üçümüzü kapan kapan.
Yok onu salla.
Yapacak bir şey yok ya.
Daha vardı da şimdi tam şey yapamıyorum. Bakarız şu elden sonra. Garen var bir de işte. Garen oynuyorum işte bir aralar böyle full. Topta.
Boş.
Ne boş amanım. Sen yoktun ki o zamanlar.
Ben zaten öyle dün başladım.
Ne diyorsun ama sen de abartma ya. Gel üstü. Ne yapıyor amına koyayım? Musu devam. Öldü bu. Onosunun oğuzu kanka. Oğlum bu ne kanka?
Oğlum öl.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Gördün mü?
Şaka mı amına koyayım?
Vuruyorum vuruyorum. Adam götünde vuruyor.
Abi hayır ya.
Son tık vuruş.
Gelem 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 gelem. Hepsini tarayacağım.
Hadi ananı avradını ama ya.
Dümdüz durup tarayacağım hepsini. Abi seyret kaydı seyret.
Uf! Ne yaptım lan ben?
Ya sen bir bok yapmadın da.
Ya bok yapmadım. Siktir git şuradan ya.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Oğlum bir şey yap.
Kanka şey yok. Yetenek yok.
W, W amına öldü.
Ha, sakin olmuşsa bendesin.
Kaydı gördün mü abi? Bir şey de.
Ya ne yaptın ki anasını satayım demezler mi insana yani.
Nasıl ben vurdum da kimse farkında değil olayın.
Tamam kanka. Kim vurdu kanka hasar Fatih söyle bak.
Doğru yani oyuncu adam anlar o iş. Ananın avradın.
Kestik kanka.
Ben şunu alayım ya.
Ben güçlüyüm oğlum.
Kanka benim ulti açılıyor. 5, 4. Bekle kanka sen rahat ol. Ben kayıt mission yapacağım şimdi.
Yani sen nereye kayıt meşin yapıyorsun ya? Bana ben iki gelmişim he.
Öldük.
Abi söyleyeceğim.
Ha, bu boş bir TP'ydi bu arada, haberin olsun.
Tamam kanka.
Abi bu A milyona klik atıyor, benim hiç hoşuma gitmiyor mu?
Bayağı boş amanım şu an. Onu satayım.
Böyle dünya mı var abi ya?
Kanka demek ki varmış. Şu adamlar yaşıyor.
Siktirip gidebilirsin kardeşim buradan. Eğer mitte fitlemeyin rica ediyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Ben geliyorum taşıyacağım. 4, 3, 2, 1.
Mustafa gir artık şuraya. Kes hepsini lan. Bir saattir fight atıyorum lan.
Burada fly.
Bak bir şey söyleyeyim bak. Burayı ben oynadım ama sen aldın tabi.
Ne diyorsun Uğur? Konuşma ama.
Evet aman okum yanlış mı?
Yanlış.
Mustafa hocam yayıncı önceliği var. Malum yayıncı en iyisidir. Bak hanım doğru söylüyor. <laughs> Benim bir şey var Mustafa, bende buff var. Yayıncı buff'ı.
Yayıncı öldü.
Ya yani Japonlar konuşmasın ya.
Sonra birazdan gangbang yiyebilirsin teori.
Yok be, ben kaçtım buradan. Bota gidiyorum.
Oğlum var ya adamlar da mal biliyor musun yani kule altına yani 3
Alamet alalım gel lan.
Geleyim kardeşim.
kişi böyle sıralandılar böyle. Aptal gibi E yediler yani. Allah
Beyler ben ölüyorum.
bizim Camel yani trollingen ya. Baba geldi ama.
Aptallar beni keseceğim diyor öldüler mesela.
Baba geldiler ama baba anır. Kanka, kanka acil yardım buraya. Burayı ne oynadık be. Şimdi bakacak mısın? Ben oynadım kanka, rahat ol.
W amına koyayım. W.
Yetmiyor abi. Herkes flash at.
Aa W basamadım lan. Oğlum ben W'ye bastım ama ya da S'ye mi bastım acaba?
Oğlum, ben diyeceğim de benim ultim yok ya.
Ulti niye bastım ben onu anlamadım da neyse. Aha.
Ama bence bunu alalım.
Bu kim oğlum? Bu ne lan? Ananı tövbe tövbe. Kanka biz öldük hepimiz ya. Ananı satayım. Aldın kanka. E'si yok zaten. Tık tık tık. E yok mu lan?
Attım ya oğlum.
Ben görmedim.
Beyler mide geliyorum.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Abi yok abi bu adam idam abi.
Döndüremedim ya.
Hız Allah Allah.
Döndüremedim ya. Ya kankam 16 levelim ben sikerim adamın anasını.
Camel Demir diyen var.
Alam onları tamam mı? Amına kodum.
Abi biz sikerim bize.
Baron alıyorlar. Baron.
Tamam. Koş al abi baronu.
Oh.
Twitch koş lan.
Hmm.
Yat bakalım aşağı. Aha buraya görün beni. Helal Musti.
Abi bir şey yapın, üstünden alın şunu ya.
Musti ölmeyeceksin. Tamam direkt baron üzerine koş barona.
Ben kapattım odada.
Çok güzel kapatsan ne olacak falan diyorum. Oğlum vursanıza şuraya.
Ya ne yapıyorum burada? Siktir git ya. Aynen ölmedim bak şu an. Ben o hacker'ımı tutacağım.
Sen nereye tutuyorsun be amına koyayım? Ben zaten adama tek atmışım amına koyayım.
Gerek kalmadı.
Aynen biz seni görmüyoruz kanka.
Hmm.
Hardcore oynuyoruz ya oyunu.
Bayağı itiyoruz ya maçı.
Ya botu tutuyorum. Kötü bir şey mi yapıyorum ya?
Kötüsün Tolga. <laughs> Direkt flash at. Aha. Bu ne? Oğlum ne yapıyorsun sapık? Uf.
Lan top tip yazılır babacığım.
Top çift diyor ya. Mesela bak şu adam harbiden şu anda idam edilmesi lazım ya.
Abi o direkt Twitch diff ya.
Abi bak direkt şu oyun bak 1v9 mel amına.